Shibarium'un ana token'ı Bone Token'la ilgili bilgi vermiyorsun diye yaptığınız eleştiriye kayıtsız kalamazdım. Böyle sert bir eleştirinin üzerine bugün sizlere Bone Token'la ilgili biraz bilgi vereyim dedim. Bone Token son 14 gün içinde %35 artışla dikkatleri üstüne çekti. Bone Token bildiğiniz gibi Shiba'nın kardeş token'ı. Bir önceki videomda Bone Token'ın Shibarium ağındaki işlevini anlatmıştım. Yani Shibarium ağındaki işlem ücretleri önce Bone Token olarak işlenecek ve sonrasında da Bone Token SHIB'e dönüştürülerek SHIB yakımı olacak. Shiba Inu pazarlama uzmanı Lucy, Bone Token için 2-3 dolarlık fiyat hedefinin zamanı geldi diye bir tweet attı. Gerçi bizim fenomenler hemen 100 dolar olacak videolarına başlamışlar. Ama biz Lucy'nin 3 dolar tezinden devam edelim. Shibarium'un çıkış tarihi henüz onaylanmadı. Ama resmi çıkış tarihi olarak olmasa da gayri resmi çıkış tarihi Ağustos ayı olarak işaret ediliyor. Geçen sene de Shibarium'un çıkacağı söylentileriyle Bone Token 0.48 dolardan 1.1 dolara 30 gün içinde çıkarak fiyatını ikiye katlamıştı. Yani Shibarium'un çıkışı hem Bone Token hem de Shiba için büyük bir önem taşıyor. Shibarium ağındaki her işlemde ağ ücreti olarak %70 ve %30 olarak bölünecek. Ve %70'lik bölüm Bone Token vasıtasıyla SHIB yakımı için ayrılacağı için Bone Token'ın fiyatının artma eğilimine girmesi beklenebilir. Bone Token sınırsız bir arza sahip değil. Maksimum arzı yaklaşık 250 milyon tane. SHIB'le kıyaslarsak oldukça az olduğunu görüyoruz. Yani bunun da Bone Token için artı bir özellik olduğunu düşünüyorum. Shiba ekosistemi gerçekten çok büyük ve henüz yapım aşamasındaki projelerle dolu. Ve tabii ki ben de bu projeleri sizlere anlatmaktan keyif alıyorum. İzninizle daha fazla vaktinizi almadan videomun sonuna geliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.